Selamünaleyküm arkadaşlar. Rahmet ve mağfiret ayı Ramazan'ı geride bıraktık. Ee, bayrama kavuştuk. Bayrama kavuşturana şükürler olsun. Şefkat ve merhamet duygularının en üst seviyeye çıktığı bu ayda bayrama kavuştuk, şükürler olsun ve şefkat ve merhamet duygularının bayramdan sonra da devam etmesini Rabbimden dileyim. Uzun yola çıkacak arkadaşlara temennim, uzun yola kesinlikle uykusuz çıkmayın. Uykunuzu alın. E, lastik havalarınızı bir tık düşük olsun. Lastik havaları uzun yolda lastikler e, genleşme yaptığı için içindeki havalar genleşme yapar ve lastik patlamalarına sebep olur. O yüzden bir tık düşük olmasına fayda var. E, otobüs firmaları beş saatte altı saatte bir mola verir. Zannetmeyin ki yolcularını düşündükleri için. Çünkü biraz daha devam etse lastik havaları patlayacak. Ondan dolayı lastik havalarınız bir tık düşük olsun. Ve araçlarınızın umarım bakımlarını yaptırmışsınızdır. Her ne kadar bakımlarını yaptırsanız bile araçlarınızı ilk hareket etmeden bir beş dakika çalıştırın ve mola verdiğiniz zaman da her beş saatte bir muhakkak mola vermeniz lazım. Mola verdiğiniz zaman da arabayı, aracı stop etmeden önce bir iki dakika çalışması lazım. Çünkü uzun yolda turbo aşırı derece ısınır ve siz onu ani stop ettiğiniz zaman turbo mili sarma yapar. O yüzden stop etmeden önce iki üç dakika aracınızın çalıştırmanız lazım. Ve bayram dedik. Bayram küskünlerin barışmasıdır. Bayram gerçekten sıla-i rahimdir. İmkanı olanlar için gidip gelmesi için. Büyüklerimizi ziyaret etmektir bayram. Bayram büyüklerimizin hayır duasını almaktır. Büyüklerimizden ellerini öpmektir ve akrabaları ziyaret etmektir. Hani diyorlar ya, o eski bayramlar nerede? Aslında o eski bayramlarda olmamasına en çok da bizler sebep oluyoruz. Eskiden neydi? Akraba ziyaret ederdik. Giderdik ve hep beraber olduk. Şimdi devir değişti. Sanki bir kimse bana gelmesin, ben kimseye gitmiyorum, gitmeyeyim derler gibi. Ama öyle değil arkadaşlar. Bayramlarda arkadaşlarımızı, büyüklerimizi ziyaret edelim. Eğer birisiyle küssek onu arayalım. Belki de bizden bir telefon bekliyor, bir mesaj bekliyor. Çünkü bayram küslerin barışmasıdır. İlk adımı siz atın ve sevabın büyüğünü kazanın. Bugün çocuklarla beraber çıktık. Onların da size bir bayram mesajı var.
Babamın kanalına abone olup like atmayı unutmayın. İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Bu artık büyük çocuk. <laughs> Bunun bıyıkları terlemeye başladı. Bu da bizim ufaklık. Onlara da bayram tebriğini aldık. Ve bu düşüncelerle videoma son veriyorum. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bayramda inşallah böyle eksiksiz bir şekilde kavuşmak dileğiyle. Hayırlı günler, hayırlı bayramlar efendim.